Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu benim ilk videom gibi olabilir. Şey, işte bu bir tanıtım videosudur. Ya şimdi velet videosu falan demeyin. Bu kanal velet kanalı değildir. İlk önce bu videoya 1000 like gelirse mesela ileride mod tanıtımı yapabilirim ya da korku modlarını bilmiyorum işte yani. Bulursam çekerim. Ya da zombi modları, silah modları, mod tanıtımları falan çekmek için ilk önce ne oluyor lan? Ne oldu?
Acıyor diyor.
Nereye acıyor?
Buraya diyor.
İn in. İn. Neyse arkadaşlar, bir tane yanlış anlaşılma olmuş olması <laughs> gerekiyor. Neyse. Ne oluyor Metan ya? Ha şey, buna 1000, 2000, 3000 falan diye like'lar gelse sonra işte bu kanalı popüler yapabiliriz. Bu kanalı popüler yapabiliriz. Öyle velet videosu değildir. Hani velet kanalı değildir bu. Mesela bu bir tanıtım videosudur. Bu video bitecek. Siz 1000 like atarsanız daha iyi videolar çekebilirim.